İtfaiye istasyonunun acil müdahale merkezine hoş geldiniz. Ben itfaiyeci Kiki. Yardım edin, yardım edin. Yardım edin, yardım edin.
Olamaz. Bina yanıyor. İtfaiyeci, lütfen gel ve yangını söndür.
Su tabancası yangını söndürebilir. İtfaiyeci Kiki yola çıkıyor. Korkma Bunny. İtfaiyeci Kiki yangını söndürmek için burada. Evin içinde yoğun duman var. Mahsur kalan kişinin ıslak bir havluya ihtiyacı var. Havluyu sıkışan kişiye doğru sürükleyin. Bu korkunç yangını söndürmek için su tabancasını kaydırın. Diğer taraftaki yangını söndürmek için joystick'i kaydırın. Tüm yangınlar başarıyla söndürüldü. Bu mükemmel bir kurtarma. Çocuklar, bir ev yandığında ağzınızı ve burnunuzu ıslak bir havluyla kapatmayı ve kurtarılmayı beklemek için güvenli bir yer bulmayı unutmayın. Ki geçti. Güle güle.
Güle güle itfaiyeci.
Yangın söndürme tamamlandı. İtfaiye aracını suyla dolduralım. Su dolum istasyonuna vardık. Su eklemek için hazırlanalım. Yangın musluğunu bağlamak için hortumu sürüp sıkmak için hortumu çevirin. Bu borulardan hangileri bağlanır? Harika! Diğer boruları da bağlayın. Harika! Boruların hepsi birbirine bağlı. Su dolmuştur. Hortumu gevşetin. Yardım edin, yardım edin.
Yardım edin. Bazı insanlar suya düştü.
Sudaki kişilere can simidi takmak suda yüzmelerine yardımcı olabilir. İtfaiyeci Kiki yolda. Korkma Kendi. Kurtarma ekibi yakında burada olacak. Sudaki kişiye dokunun ve bir can simidi atın. Kişiyi sudan çıkarmak için ipi kaydırın.
Kurtarma görevi tamamlandı. Ke geçti. Güle güle.
Güle güle itfaiyeci.
Yardım edin, yardım edin.
Ne yapalım? İtfaiyeci Kiki. Yavru tilkiler eğlenmek için ağaca tırmandılar ve şimdi aşağı inemiyorlar. Lütfen gelin ve onları kurtarın.
Merdiven kurtarma için yükseltilebilir. İtfaiyeci Kiki gitmeye hazırlanıyor. Bayan Meymey, korkmayın. İtfaiyeci Kiki hemen harekete geçecek. Çalıya dokunun. Yavru tilki çalının arkasında saklanıyor. Merdiveni kaydırın ve yukarıdaki ağaçta arama yapın. Kumanda kolunu kaydırın ve kurtarmak için yukarıdaki çalılara gidin. Yavru tilkiler başarıyla bulundu. Mükemmel bir kurtarma. Çocuklar, yükseklere tırmanmak tehlikelidir. Ki geçti. Güle güle.
Güle güle Kiki.
Bakın, havuzda su az ve tahta köprüden geçilemiyor. Hadi havuzu suyla dolduralım. Havuzu suyla doldurmak için hortumu sürükleyin. Muhteşem! Ahşap köprü yüzeye çıktı ve geçilebilir. Yardım edin, yardım edin.
Olamaz. Süpermarket yanıyor ve birçok insan süpermarkette mahsur kaldı. İtfaiyeci Kiki, lütfen kurtarmaya gel. Acil bir durum var. Hadi Kiki.
Yangın söndürücü yangını söndürebilir. İtfaiyeci Kiki gitmeye hazırlanıyor. Korkma Fazi. Yangın kurtarma hemen başlayacak. Süpermarkette mahsur kalan dört kişi var. Onları aramaya başlayalım. Bir engel var. Temizleyin. Yangın baltası tüm engelleme kutularını yarabilir. Yangın var. Yangın söndürücü tüm yangınları söndürebilir. Sıkışan kişi nefes al.
Oh. <laughs> Teşekkürler.
Gaz maskesi güçlü bir korumaya sahiptir. Duman ve zehirli gazların izole edilmesine yardımcı olabilir. Mahsur kalan kişiler için koruyucu araçlar seçin. Teşekkürler. Sıkışan kişi...
Hu hu. Teşekkürler.
Bir engel var. Doğru değil. Mahsur kalan kişiler için koruyucu... Teşekkürler. Sıkışan tüm insanları kurtarın. Evet, bu mükemmel bir kurtarma. Çocuklar, içeride yangın çıkarsa panik yapmayın. İtfaiyecilerin kurtarmasını bekleyin. Geçti. Güle güle.
Güle güle itfaiyeci.
İtfaiye aracı başarıyla geri döndü. Hadi yıkayalım. Ne yoğun bir gün. Sen en iyi itfaiyecisin. Güle güle.